Herkese selam, ben Oğuzcan ve bugün sizlerle birlikte Super Metroid'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son burada bırakmıştım. Bayağı bir stok video da atmışım ya en son. <laughs> Onu fark ettim. Allah, Another Metroid 2 Remake'in kontrollerini alıştım ya. Oyuna gelince yabancılık çekiyorum biraz. Allah, beceremiyorum bir saniye. Tamamdır. Bugün işte Maridia'da takılacağız. Boss arayacağız. Boss keseceğiz. Bu arada yakın zamanda Age of Mythology serisi de gelecek. Ki benim çok sevdiğim bir oyundur. Ah, keşke burada da Power Grip olsa. Power Grip ne diyorsanız şu. Aa, bir saniye, burada itemlar vardı gizli. Güzel o. Şimdi ben ne yapacaktım? Buradan gitmeyeceğim kesin şimdi. Yine etraftan eşya arayacağız her zamanki gibi. Yine etrafta dolanacağız biraz. Allah. Yine tık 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 sesler duyabilirsiniz. Özür dilerim bunun için. Bu benim bilgisayarımın sesi. Yapacak bir şey yok. Ben düzeltemiyorum bunu bir türlü. Dolma gibi parmaklarım var. Bu yüzden takır takır <laughs> sesler geliyor. Şu an Maridia bölgesindeyiz. Maridia böyle sularla kaplı bir yer. İşte burada takılıyoruz falan. Yanlış hatırlamıyorsam burada bir yerde bir gizli geçit olacaktı. Biz oradan bir tane eşyayı alacağız şimdi. Ne diyorsanız tabii ki Super Whistle. Şu anda gene uykum var biraz. Saat gece değil ama ben gece uyumadım. 2:14 geçiyor. Günlerden bilmiyorum ne. Günü takip ettim de söylemem şahsen. Allah, yine zıplamayla ateş etmeyi karıştırdım ya. Tamam, şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Şu grappling beam var. Bunlarla bunları asılacağız. Bence çok zekice. Allah, kaçırdım. Çünkü çok zekiyim. Allah'ım. Yok ya, ben düzgün yerden yapacağım kardeşim. Şuradan şuradan gideceğiz işte.
Abi ciddi misin sen ya? Grappling Beam kendini kapadı. Mükemmel bir şekilde. Ben de aşağı düştüm o yüzden. Of, son saniye. Hop hop. Of, Allah'a şükür geçtim. Oo, burayı hatırladım. De keşke map room'u da göreydik. Şurada bir yerde. Pekala, gizli yolu bulduk. Şimdi şeye gideceğiz. Neydi onun adı? Bir tane boss'la karşılaşacağız birazdan. O boss sayesinde biz bir tane item alacağız. İsmi neydi? Space Jump alacağız ve böylece sınırsız kez zıplayabileceğiz. Güzel. Save noktası. Video 4 dakika olmuş. Videoları 15 dakika yapıyorum çünkü hem yüklemesi uzun, hem kayıt, yani bilgisayardaki yer de sıkıntı oluyor. Ve missile. Metroid'in müziklerini çok seviyorum ya. Bak şimdi orası tuzak. Ben de buraya geçtim. Çok zekiyim aman tanrım. Tamam, şimdi nereye gideceğiz diye soranlar için. Şöyle bir sırf can sıkıntısından wall jump yapıp şuradan üste geçeceğiz. Aa, özlemişim şeyi. Neydi onun adı? Hızlandırmayı özlemişim ya. Uzun süreden beri kullanmadığım için. Anlaşıldı. Anlamaktayım hocam. Böyle. Sonra böyle. Okey. Şimdi. Ha, hafif bir boss. Yine. Bunun kafasına vuracağız.
Sonra bu yol açılacak işte. Allah kaçtı. Şeyde zaten bu büyük boss fight'e gerek yok. Birkaç saniye içinde bitecek o çünkü. Neden derseniz. Bu oyunda bir tane kısa yol var. Öyle bitirebiliyorsun. Nerede kafan? Ölsene kardeşim. Hı. Sonunda ya Allah. Heh. Güzel. Şimdi buradan böyle koşacağız. Koşamayacağız. Oğlum ölür müsünüz? Evet şöyle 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 hemen hızlıcana gidelim. Hop. Şöyle duvarların arkasından görebildiğimizi göstermiş miydim? Bence çok güzel bir özellik. Hayır, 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 Allah kahretsin, hayır. Allah'ım sinir oldum kendime. Enerji tank alacağız diye. Şöyle. Sonra böyle. Pekala. Heh. Bak işte şimdi oldu. Tamamdır. Hızlıca gidelim hemen. Yeni enerji tankimiz de hayırlı olsun. Hayır, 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 hayır. Düşme aşağıya. Çok sinir bozucu aşağısı. Hop. No, no, no. Ben onu nasıl becerdim? Birden Morph Ball'a dönüştüm. Zıplar mısın? Polis mi çağırayım? Dur bir saniye. Burada secret var. Hissettim. Allah'ım çok sinir bozucu bunlar. Gel ittir beni.
Hı. Bunlar böyle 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 gidiyorlar. En sonunda yere düşüyorlar. Düşmüyorlarmış. Niye düşmüyor lan? Ha ya sonunda. Heh, onlar orada parti. Missile odası mıydı burası? Of, unutmuşum. Çoktan missile harcamamışım bu arada ya. Şöyle aşağıdan gidelim hemen. Hop. Yok kardeşim. Ya yarım saat şimdi grappling'de kullan falan yok. Üşendim. Wall jump'ta geç işte. Allah hayır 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 hayır. Hop hop hop. Şöyle şöyle tırmalalım. Oğlum yürü git. Bu aralar biraz sessizim. Allah hayır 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 düşmek yok. Tamamdır, şöyle hızlıcana çıkalım. Allah bir alttan alttan elliyor ama kim bilmiyorum. Gelme kardeşim ya. Ha? Tamamdır, şimdi şöyle bir Allah ben zıplamayı da beceremiyorum. Bu beni daha çok sinir ediyor. Şöyle yapalım. Hop hop hop. Allah kahretsin. Odaklandım şu an bir saniye. Böyle böyle. Momentumu alırsam Allah senin belanı versin oyun, o kadar diyorum ben ya.
Hadi. Oyun beni deli etti şu an. Bak şu an kanser oldum yani. Hadi. Abi milletin gözü kanadı şu anda. Keşke videoyu durdursam. Keşke rezil olmasam. Allah'ım. Allah'ım. Şükürler olsun. Hop. İçimden bir ses bir yerde şey olacaktı diye ama. Tamam. Ya boss zaten çok kısa ya. Uzun olsa bile neyse. Tamamdır. Evet bunlar yalan. Her yerim ağrıyor. Buraya gel. Pat. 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 O bundan sonra bir de Ridley'e gideceğiz. Of. Heh, yeni boss. Buraları böyle kırabiliyorsun. Çok hoş oluyor. Bunları böyle kırınca böyle elektrik yerleri açılıyor. Sonra bu düşman gelecek bir tane şimdi. Boss. Saniyeler içinde yok edeceğiz herifi. Allah geldi bir saniye. Hayır hayır hayır. Şu an boss odası, evet burası. Gel yakala beni. Şimdi böyle yukarı yukarı kaldıracak beni. İzin vermiyor lan. Hadi. Fuck. Olmadı, hayır. Hacı ne yapıyorsun? Pekala, ilk izin vermedi. Okey.
Yakala beni. Tamamdır. Bu iş burada bitecek şimdi. Keşke oyunu oynayabilsem. Keşke kör olmasam. Hadi. Hah, yakaladım. Oh Allah'ım. Sonunda öldü. <laughs> Ve sonunda Space Jump. Of, tanrım şunun güzelliğine bak. Çok iyi. Artık uçabiliyorum bildiğin. Bakın böyle. Hemen yukarıya gidip oğlum yürü git. Hemen tırmanalım yukarı ve save edelim. Oğlum yürü gitsene. Önce bir canımızı dolduralım. Ve tamamdır. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.